Edelim. 9. sınıflarla birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemleri işliyoruz. Arkadaşlar A, B, C sayıları elemandır reel sayı olmak üzere ve A ve B sıfırdan farklı olmak üzere X değişkenleri, X ve Y değişkenleri alıyor. Bakın X ve Y değişkeni alanlara sıfırdan farklı diyoruz. Değişkenleri aynı olan, yani hepsi X ya da hepsi Y olanlara biz ne diyoruz? Benzer, değil mi arkadaşlar? Benzer değişkenler diyoruz. Yani bunlar birbirinin benzeri oluyor. Bunları toplayabilir, çıkarabiliyorsunuz. Sıkıntı olmuyor. Şimdi size şöyle bir soru sorduk. Dedik ki 3m eksi 9x, bakın parantez içerisinde 3m eksi 9. Burada ise 2n artı 4 var. Eşitlik 0 olduğuna göre demek ki buradaki 3m eksi 9 eşittir 0, 2n artı 4 eşittir 0 olacak. Bu durumda m'i 3, n'i ise eksi 2 olarak bulursunuz. Topladığınız zaman değeriniz 1'dir arkadaşlar şu şekilde. Şimdi geldik ikinci sorumuza. Böyle bir sorumuz var arkadaşlar. Burada diyor ki y eşittir y eksi 3x eşittir 0. Eşitliğin diğer tarafını alırsanız y eşittir 3x olur. Bu durumda siz y'ye 1 değerini verirseniz x, bakın y'ye 1 veremiyoruz değil mi? Y'ye 1 verirsek x ne olur? 1 bölü 3 olur. Ama sizin tam sayı vermeniz lazım. Demek ki ters çevireceksiniz hemen. Ne yapacaksınız? Şu şekil. Y eşittir 3 dersek x'imiz 1 oldu. Y eşittir arkadaşlar 2 dersek burası x'iniz 2 demeyelim hatta şuna diyelim. Y eşittir x eşittir eksi 2 dersek bakın x'e eksi 2 diyorum. 2 ile 3'ü çarparsanız y eşittir eksi 6 olur. X'e 3 değerini verirseniz bakın eksi 2'yi verdik. X'e 3 değerini verirsek verelim. 3 kere 3 9 olacağından y'nin 9 olması lazım. Ama burada eksi 9. O yüzden kabul edemiyoruz. Ama şurası oluyor arkadaşlar. X'e 0 değerini verirseniz bakın y 0 olur. Yani Bursa'da olur. Bakın Bursa oldu. Sonra Ceyhan oldu. Adana'yı deneyelim. X'e eksi 3 değerini verirseniz bakın eksi 3 verdiniz. 3 ile çarptınız eksi 9 oldu. Y'nin eksi 9 olması lazım. Ama burada artı 9 elediniz. X'e 5 değerini verirsek bakın x eşittir 5. Bu durumda 3 kere 5 15 yaptı. Bakın y 15 oluyor. Demek ki bu da doğru. Bakın B, C ve E oluyor. Ama Denizli, Adana şıkları ise işaretten dolayı kaybediyor. Bakalım doğru mu? Evet arkadaşlar bakın B, C, E olmuş. Yani doğru yapmışız. Evet, şimdi galiba sonradan gelenler de konuyu anlamış oldu.
Evet, bu soruya gelelim arkadaşlar. Bakalım burada sırayla sizlere çözdüreceğim. Burak, bu soruyu sana veriyorum. Birlikte çözelim. Oku bakalım Burak.
Sesim geliyor değil mi hocam?
Evet.
Tamam. Yukarıda verilen problemin çözümü için bir denklem sistemi yazınız. Okuyalım. Vizyona giren bir filmin ilk gösteriminde öğrenci ve yetişkin biletlerinden toplam 300 adet satılarak 5208 lira gelir elde edilmiştir. Öğrenci biletin tanesi 25 liradan, yetişkin biletin tanesi 42 liradan satıldığına göre kaçar tane öğrenci ve yetişkin bileti satılmıştır? Bu sorunun benzerini sayı problemlerinde çözmüştük.
Evet. Aynen sayı problemlerinde buna benzer çözmüş. Yani öğrenci ile yetişkinin toplamı neymiş? 300 adetmiş değil mi? Evet, bu durumda 5208 TL gelir elde edilmiş değil mi? Ne yapmamız lazım? Ben karışmayayım. Mesela
Ne yapmamız lazım?
öğrenciye x dersek, yetişkine de y diyelim. X artı y eşittir 300 olsun mesela. Evet, ne yapmamız lazım?
25x artı 42y'nin 5208 lira olduğunu biliyoruz. Değil mi? Şimdi ben Google'dan girdiğim için yazalım.
Mesela şöyle olabilir mi? Şimdi öğrenci bileti 25'miş. Aynen senin dediğin gibi buraya 25x yazarsak. Sivil bileti, yetişkin bileti de neymiş? 42'ymiş. Buna da 42y deriz değil mi? Peki kaçar tane öğrenci ve elde edilen gelir neymiş? 5208'miş değil mi?
2, 8. Şimdi burada yok etme yöntemini kullanacağız.
5208 olduğuna göre, evet. Şimdi biz buraya göre ne yapıyor? Bizden zaten bunu istemişti değil mi? 5208'i bulmuştuk. Eğer burası şöyle olsaydı mesela, burada 25 tane de olsaydı x artı y yerine kullanırdık. Şimdi eğer devamını isteseydi, bakın aynen arkadaşınızın dediği gibi devamını isteseydi bizden sadece ne demiş? Problemin çözümü için gereken denklem sistemi. Gereken denklem sistemi bu ikisi arkadaşlar.
Devamını yapmamızı isteseydi, x'i y'yi bulun deseydi taraf tarafa toplardık. Mesela ben burayı eksi 25 ile çarpardım. Burası ne olurdu? Eksi 25. Burası ne olurdu? Eksi 25 çarpı 300 olurdu değil mi? 25 ile 25 birbirini götürürdü. 42'den 25 çıkarsa ne kalır? 20 çıksa 22. 3, 2 çıksa 3 kaldı değil mi? Yani 20, 10, 8, 7 kalır değil mi? 17.
Hayır, 27 değil mi?
Aferin. Bak şimdi. Burası 25 ya. Eksi 25.
He. Ben oraya 15 sandım.
Topla bakalım burayı. 5, 2 daha 7 yapar değil mi? 1, 2 daha 3. 5, 5, 7 daha 12. Bir elde var. 2, 1 daha 3. Bir de elde var 4, 42. Yani burası 17y kalır. Eşittir dersin. 25 ile de 300'ü çarparsan yani 5208'den çıkarırsın. 25 ile 300'ü çarparsak 2 sıfırı sonra atarız. 3 kere 5 15, 2 kere 3 6, 1 de elde 7. 75 değil mi? Buradan da ne yaptın? 7500. Bakın bu şekil değeri buluruz ama burada tabii işlem için değil, denklem için verdiği için şunu küçük tutmuş. Aslında bunu biraz daha büyük tutması lazımdı. Farklı yapmış. Demek ki buradan anlıyoruz ki öğrenci bileti daha çok. Evet arkadaşlar, bizim için gerekli olan burada taraf tarafa toplama ya da çıkarma değil. Bizim için şu an gerekli olan, siliyorum burayı. Şurası, şu iki formül arkadaşlar. Bizden bu iki formülü istemiş. Zaten devamına göre vermemiş soruları. Evet, bu iki formülü kurabiliyorsanız bu iş bitmiştir. Teşekkür ederim Burak'cığım. Evet, şimdi arkadaşlar birinci dereceden iki denklemi, iki bilinmeyenli eğer denklem çözüyorsanız ya az önce benim yaptığım gibi yerine koyma, yok etme kuralını kullanacaksınız. Ya Kerem'in yaptığı gibi yerine koyma yöntemini kullanacaksınız. Ya da üçüncü şık olarak da grafik çizimini kullanabilirsiniz. Tamam mı? Şimdi denklem sisteminde bilinmeyen herhangi bir katsayısı diğer denklemdeki aynı bilinmeyenin katsayısıyla mutlak değerce eşit fark fakat ters işaretli olacak şekilde düzenlemelisiniz. Şimdi bununla ilgili size örnekler vereceğim. Mesela taraf tarafa toplama yoluyla seçilen değişkenler ne oluyor? Yok ediliyor değil mi? Az önce yaptığımız gibi. Ve şu örnekte burada iki tane bilinmeyen var. Birinci dereceden bir denklem. Arkadaşlar birinci dereceden dememizin sebebi mesela burada biz x kare, x küp falan kullanmıyoruz. İki bilinmeyenli, bakın denklem birinci dereceden çünkü üstleri bir. İki bilinmeyenli kullanıyoruz. Neden? Çünkü bir x var bir de y var. Yani bunlar iki bilinmeyenli.
Bu sebepten dolayı iki bilinmeyenli diyoruz. Şimdi devam edelim. Böyle bir soru geldi. Hemen ben bunu taraf tarafa toplarım. Toplarken yok etmem gerektiği için şurada 3y var. Ben bunu da 3 ile çarparsam o zaman burası ne olur? 2 kere 3 6x eksi 3y. Bakın bununla çarptım, bununla çarptım, şununla çarpacağım. Buradan da eşittir. 2 kere 3 6, 3 kere 1 3 yani 36. Buradan da x artı 3y. Bazıları diyor ki hocam çarpmayı niye tek tek çarpıyorsunuz? Arkadaşlar bazıları 36 nereden geldi falan diyebiliyor. O yüzden çarpmaları da tek tek söylemek zorunda kalıyorum. Bilginiz olsun. Burada ne bulduk arkadaşlar? 49. 3 eksi 3y ile artı 3y birbirini götürdü. 6x ile x'i topladınız. 7x eşittir 49. X eşittir nedir? 7'dir. Şimdi sizden ne istiyor? Çözüm kümesini istiyor. Yok etme yöntemiyle bulduğunuz çözüm kümesini. Şimdi biz burada x'e x ve y olarak yazarsak çözüm kümemizi x'e 7 dersek, bakın x'e 7 dedik. 7 dersek arkadaşlar ne olur? 2x, bakın yerine yazdım, eşittir 12 artı 7 oluyor değil mi? Bakın burası uymadı. Diğerine geçelim. Pardon. Direkt diğerine de geçebilirsiniz. Çünkü burada evet şöyle düzenleyelim. Şu şekil yerine yazabildiğiniz gibi evet. Evet Ardacan, y'yi 2 buluruz. X'e 7 yazarsanız burası ne oldu? Aslında 19 oldu. Buranın olması lazımdı. Y eşittir 2 olur. X eşittir. Evet. X eşittir 40, 7x eşittir 49, x eşittir 7. Burada yazarsanız, burada yazalım mesela. 3 kere 7, 21. X diğer tarafa gitti. Çözüm kümesini yok etme yöntemiyle de yapabilirsiniz. Bakın şu şekilde değer verdiğiniz zaman da çıkabilir. Ama bizim şu an neden çıkmıyor? Çünkü burada yok etme yöntemi istiyor. Yok etme yöntemi istediği için bu sefer de y'leri, az önce y'leri yok ettik. Şimdi de x'leri yok edeceğiz. Yani şuraya eksi 2 yazacaksınız. Bu durumda bakın yok etme yöntemini kullanmadığım için, yerine koyma yöntemini kullandığım için y'yi bulamadım. Şimdi burada yerine yazarsak hemen yazıyorum arkadaşlar. 2x eksi y eşittir 12. Burada eksi 2x eksi 6y eşittir 26. Bakın eksi 26. Bunlar gidiyor arkadaşlar. Buradan da Eksi y idi. Bu de bu geldi. Eksi 7y. Burası 26 idi. Çıktı 14 kaldı. Buradan da eksi 14 kaldı. Buradan da y eşittir 2 olarak buluyorsunuz. Bakın arkadaşlar tekrar söylüyorum. Burada 7'yi bulduk. Eğer bizden yok etme yöntemi demeseydi ben burada 7'yi yerine yazar x'i bulurdum. Ama yok etme yöntemi dediği için buradan y'yi bulamıyorum. Aynı y'leri nasıl yok edip x'i bulduysam şurada. Burada da x'leri yok ederek bakın x'leri yok ederek y'yi buluyorum ve y'yi 2 olarak buluyorum. Aynı yöntemle yapmak zorundasınız. Yani birini buldum, diğerini başka yöntemle yapayım demeyin. Çünkü sizden istenen buysa bu yöntemle yapmanız lazım. Evet, şimdi sıradaki diğer soruya geçelim. Şimdi bu konuyu anlatayım ondan sonra. Bakın yerine koyma yöntemi az önce yaptığım yöntemdi. Y'yi buldum. X artı y'nin olduğu yere y'yi yazdım. Ya da x'i buldum. X artı y işlemi denkleminin olduğu yere x'i yazıp y'yi bulmaya kalktım. Denklem sistemdeki denklemlerin herhangi birinden herhangi bir değişken yalnız bırakılırsa ya da diğer değişken denklemde yerine yazarsak arkadaşlar çıkan yöntemdir. Tamam mı? Tek bilinmeyenleri çevirme yöntemi. Mesela şuradaki y eşittir nedir arkadaşlar? 2x'tir değil mi? Burada ben y gördüğüm yere 2x yazarsam, hani kolaylık olsun diye söylüyorum. Evet, bu arada chat'e cevaplarınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi y gördüğüm yere ne yaptım arkadaşlar? Y eşittir 2x yazabildiğim gibi burada hemen yazıyoruz. 3x artı 2x, bakın 3x artı 2x eksi 20 eşittir 0. Şurada sadece 2x yazdım. 5x eşittir 20. Buradan da x eşittir 4 olarak buluyorum. Şimdi x'im 4 ise y de x'in iki katıymış ya. Neden? Y eşittir 2x olduğuna göre ben burada y eşittir 2 çarpı 4 dersem y'yi de 8 olarak bulurum. Yani x, y ikilimiz ne oldu? Çözüm kümesi olarak 4'e 8. Budur arkadaşlar. Evet, bir de grafik çizimimiz vardı. Bir de ona geçelim. Ondan sonra bunlarla ilgili daha çok soru yapabiliriz. Birinci dereceden iki bilinmeyenli bir denklemin çözüm kümesini oluşturan sıralı ikililer, bakın analitik bir düzlem bir doğru üzerinde belirtiliyorsa, hatta doğruların kesim noktası bu denklemin çözüm kümesi ise biz buna grafik çizimi diyoruz. Mesela şöyle bir sorumuz var. Bunu bize diyor ki grafik yöntemiyle gösterin diyor. Hemen yapalım. Evet Fırat, bunu da sen yap bakalım. Ne yapmamız lazım sence?
Az önce öğrettiğim yerle başlayalım mesela, değil mi Fırat?
Aynen.
Burası. Biz şimdi analitik düzlemde yapacağımıza göre x'e 0 dersek y ne olur? X eşittir 0 ise y nedir?
X sıfırsa Y de sıfır değil mi?
Yok. Bak şimdi x'e 0 dersen bu denklem
Ha, 2 mi oluyor?
geriye ne kaldı? Eksi y şu kaldı değil mi?
6 o zaman.
Y eşittir eksi 6 ama değil mi? Eksi 6 olur.
Evet.
Peki biz burada x'e 0 desek, x eşittir 0 dersek geriye ne kaldı?
2y eşittir 12, y eşittir 6.
Eksi 12 ama değil mi? Eksi 12.
Aynen. Tamam.
Buradan da y eşittir eksi 6 oldu değil mi? Peki tersini yaparsak burada y 0 dersek, y eşittir 0 ise dersek bu durumda ne olur?
Evet. O zaman da x eşittir eksi 3.
Yani şöyle bir şey olur değil mi?
Aynen.
Evet. Sen de hep işaretlerin tersini söylüyorsun ha.
Ha, artı 3.
Y'ye 0 dersek 2x eşittir 6'dır, x eşittir 3'tür. Peki diğerine geçelim. Burada y'ye y eşittir. Yine aynı bak buranın düzlemi üzerinde. Y eşittir 0 ise y 0 olursa burası 0 olur değil mi? Şurası ne olur?
Evet. 4 olur.
Evet. 3x eşittir. İşaretin tersini söyleyeceksin. Eksi 4 değil mi?
Evet.
3x eşittir. Şöyle diyelim. Eksi 4 değil. Eksi 12. Buradan da x eşittir. Eksi 4 olur değil mi?
Evet.
Oldu mu? Şimdi biz bunları gösterirsek sayı doğrusu üzerinde. Ne bulduk? Eksi 6'ları. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burası eksi 6. Y'ler. Y 0. Bak x 0 ise y eksi 6. İkisi buradan geçiyormuş değil mi? Sonra şuna gelelim.
Evet.
X eşittir 3 ise hemen x'in 3 olduğunu gösterelim. 1, 2, 3. Burası 3. X eşittir 0 ise eksi 6. Y eşittir 0 ise eksi 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 diyelim burası. Tamam mı? Burası da neymiş? Eksi 12. Bu durumda biz bunları birleştirirsek şöyle bir şey çıkmıyor mu bak? Şöyle. Değil mi?
Evet.
Öteki türlü diğeri nasıl çıkıyor? Diğeri de şuradan geçer 3'ten.
Yani şöyle bir şey olur değil mi?
Evet.
Evet. O zaman biz şuna ne deriz? Y eşittir. Bak doğruyu tek bırakırsak ya da x de diyebilirsin, fark etmez. Şöyle yapalım. Y eşittir diyelim. 3 parantezini alırsak burası 2x eksi 6 olur değil mi?
Evet.
Evet bak burası y eşittir 2x. Şöyle alalım mesela. 2y bak 2y eşittir. Gerçi eksi 2x oluyor galiba. Şurayı da çekelim ve evet 2x eksi 6 oldu burası. Bir de şunu çekelim. Burası y eşittir 2x eksi 6. Y'yi eşitliğin diğer tarafına götürerek yaptım. Burada da 2y eşittir eksi 3x bak eksi 3x eksi 12.
Hocam.
Y'yi de kaldırırsak ne olur? Bölü 2 olur değil mi? Demek ki şu da efendim biri hocam dedi.
Sesiniz bende çok kesiliyor.
Allah Allah. Şimdi geldi mi iyice? Ben mikrofona iyice dayadım ağzımı.
Normal hocam. Ben de normal.
Bende sorun yok hocam.
Anladım. Sen bir moladayken bir açıp kapat tamam mı modemini?
Sen bir şeyler. Tamam, telefondan gidiyorum hocam.
Allah Allah. Telefondan giriyorsun niye böyle oldu? Garip. Normalde şu an yani en yüksek sesteyim ben. Bütün seslerin en yükseğini açtım.
Hocam şu an yine
Şu an bu durumda da mı gelmiyor?
yine geldi.
Allah Allah. Bunda bir gariplik var.
Bende bir sıkıntı yok.
Ben daha çok bağırmaya çalışayım, tamam mı?
Tamam hocam, zaten bir dakika.
Olsun, bir dakika bir dakikadır. Şimdi arkadaşlar burada grafik yöntemiyle çizdiğimizi görüyorsunuz. Y'yi yalnız bırakarak sayı doğrusu üzerinde göstererek çizdim. Y doğrusu olarak gösterdim. Grafik yöntemi, yok etme yöntemi, bir de yerine koyma yöntemi kullanarak iki bilinmeyenleri denklemleri çözüyoruz. Bir de böyle bakın orantı yöntemi var. Bakın A bölü B eşittir B bölü E eşittir C bölü F ise denklemin sonsuz çözümü, bakın sonsuz çözümü var. Hepsi eşitse üçü. Ama birbirine eşit değilse doğrular çözüm kümesi tek elemanlıdır. En son şıkkı söylüyorum. İki tanesi eşit, biri eşit değilse denklemin çözüm kümesi boş kümedir. Yani denklemlerin belirttiği doğrular paralel doğrudur. D1 ile D2 doğrusu boş kümedir arkadaşlar.
Ama hepsi birbirine eşit ise bu durumda denklemlerin belirttiği doğrular ise çakışık olur. Şimdi bunu örneklerle size belirleyeceğim. Bunu çözdükten sonra bundan sonraki soruyu da bize Elif çözsün. Evet. Şimdi arkadaşlar bunun aynısından bir tane daha var. Durun hemen ona bakalım. Mesela bakın burada bu iki sorumuz da aynı görüyorsunuz. Burada yapmanız gereken şöyle aynısı birbirine hemen hemen sorular gerçi bu tiplerde. Yapmamız gereken şu. Biz buraya yazarsak mesela ne var burada? M, Y var değil mi arkadaşlar? Bir saniye. Ekranda yazı çıktı. Heh. Burada şöyle biraz küçültelim. Arkadaşlar burada x için ne demiş? 3x değil mi? Ben burada yazıyorum. Ve m için ne demiş? M eksi 3 demiş. Şöyle yaparsak eğer 3x parantez içinde m eksi 3y artı 4 eşittir 0. Diğeri ise diğerine gelirsek hemen bir dakika. Bir saniye. Bakayım. Evet bu da onun aynısı. Tamam bakın 3x bu da aynı demiş. Hemen biriyle çözelim. Burada mesela bununla yaparsak burada m eksi 3 yok. Kafanız karışmaz. Daha rahat olur. 3 dediği için bakın birine x için x'in katsayısı 3. Diğerinin katsayısı m. Bakın 3 bölü m dedik. Sonra eşittir diyorum. Değişkenleri bağlı çözüm kümesi m'in hangi değeri için boş kümedir? Boş küme olduğunda ne oluyordu arkadaşlar? Biri eşit olmuyordu değil mi? Yani yazalım. Y'nin katsayısı m, diğer y'nin katsayısı 12. Sonra eşit değil, sonuçlar eşit olmuyor. Bakın burası 4 iken diğeri eksi 8. Ben şimdi burada eşit olmadığı için şu ikisini içler dışlar çarpımı yaparsam, tamam mı? Burası m kare eşittir. 3 ile de 12'yi çarparsam 36. Buradan m'i 6 olarak bulurum. M 6 ise bir bakın m 6 ama başka ne olabilir m? Bir de eksi 6 olur değil mi? Neden? Çünkü eksi 6'nın parantez içinde karesi de 36'dır. 6'nın parantez içinde karesi de 36'dır. Üstü çift sayı olanlar aynı zamanda nedir? Sonucu pozitiftir arkadaşlar. Bundan dolayı m'in iki tane değeri vardır. Evet, hangi değeri için boş kümedir? M 6 ve eksi 6 için boş kümedir. Evet, şimdi sıradaki sorumuza bakalım. Elifciğim oku bakalım bu soruyu.
Evet Elif. Efecan, Çağrı gelmedi.
Bilmiyorum hocam. Geleceğim demişti bana ama.
<laughs> Sen de artık.
Arayayım mı bir?
Hocam ben Çağrı'nın bekçisi oldum ya. Nereden bulaştım bu işe diyorsun. <laughs>
Arayayım mı hocam bir?
Evet, neyse dersi kaydediyoruz. Çağrı da dinleyince anlar. Ha, Elif o zaman buradan yazarak konuşalım seninle. Tamam mı? Elif'in mikrofonu çalışmıyormuş arkadaşlar. Biz de yazarak çözeriz. Şimdi Elif'in sorusunda, yani bu 10. soruda şöyle bir durum var. Diyor ki x, y değişkenlere bağlı diyor. Değişkenlere bağlı ve çözüm kümesi 3'e 1 olduğuna göre m artı n'in toplamı nedir? Arkadaşlar ilk önce x için 3, y için de 1 vereceğimizi şuradan dolayı biliyorsunuz. Şimdi bunları yerine koyarsak x için 1 koydunuz, y için de pardon x için 3 koydunuz, y için 1 koydunuz. Burası ne oldu mesela? N artı 3m eşittir 3 oldu. Burada da x için 3, y için 1 koyduk. Düzenlersek, bakın şurayı düzenliyorum şimdi de. 12 eksi m artı 6 eşittir 2n eksi 3. Bunları da düzenleyelim. 12 6 daha 18 yaptı. Eşitliğin diğer tarafına giderse ya da bunlar bu da bu tarafa gelirse burası ne oldu? 21. Burada 2n vardı arkadaşlar. M de eşitliğin diğer tarafına gitti. Bakın bilinenler bir tarafta, bilinmeyenler bir tarafta topladım. Böylece 2n artı m eşittir 21 oldu. Burada ise n artı 3m eşittir 21 oldu. Şimdi Elif'in sorusu bu şekil. Şimdi evet Elif'ciğim. Buradan sonra yapmamız gereken nedir? Taraf tarafa toplayacağız değil mi Elif? Şimdi taraf tarafa toplayalım arkadaşlar. Bulmuş olduğumuz bu değerleri. Tamam mı? Yazalım. 2n artı m eşittir 21. N artı, bakın n artı 3m eşittir 3. Burada 2 ile çarparsak n'ler birbirine eşitler. Ama neyi 2 ile? Eksi 2 ile değil mi arkadaşlar? Eksi 2 ile çarpacaksınız ki şu n'ler birbirini götürecek. Böylece burası ne olur? 2n artı m eşittir 21 iken burası eksi 2n, bakın eksi 2n artı, artı değil artık eksi çünkü eksi 2 ile artı 3'ü çarparsanız eksi 6m eşittir eksi 6 değil mi? Buradan taraf tarafa toplarsanız Evet, hemen toplayalım. 2n ile 2m gider. Eksi 6m'den de m çıkarsa eksi 5m kalır. Yani eksi 5m eşittir 15 olur. Buradan da m eşittir eksi 3 olarak bulursunuz. M'i eksi 3 olarak buldunuz arkadaşlar. Bakın artık m'i bulduk. Sıra geldi n'e. N'i bulmak için de bizim buradaki formülümüz neydi arkadaşlar? M, bakın m artı m artı n'in toplamı nedir diyor. O zaman biz n'i bulmak için aynı yöntemi şimdi de n'i eriterek yaparsak, yani az önce n'i yok ettik, şimdi de m'i yok edeceğiz. Yani şunu yapacağız arkadaşlar, hemen göstereyim. 2n artı m eşittir 21. Buradan da n artı 3m eşittir 3. Şurayı eksi 3 ile çarpacaksınız. Bakın farklı bir renkle gösterelim. Şurayı eksi 3 ile çarparsanız burası ne oldu arkadaşlar? Eksi 6n eksi 3m eşittir. 3 kere 1 3, 2 kere 3 6. Bakın 63. Buradan da n artı